Japonya'dan 12 yıl önce bisikletiyle yola çıkmıştı. Dünyayı gezdi, dolaştı efendim. Son durağı Türkiye'de ise bıçaklandı.
Yeniden bıçak, arkadan bıçak çıktı. Sonra kişi.
12 yıl önce dünya turuna çıkan Japon turist Elazığ'da bıçaklandı.
12 sene hep genellikle çadır kuruyorum.
Japonya'dan bisikletiyle dünya turuna çıkan Shogun Kameda farklı ülkeleri gezdikten sonra Türkiye'ye geldi. Akdeniz'i, İç Anadolu'yu gezdi.
Ben doğu tarafı biraz çok merak ediyorum. So tarihi ya insan. Kapadokya'dan Erzurum kadar doğu gittim. Erzurum sonra
45 yaşındaki gezginin son durağı ise Elazığ oldu.
çok arkadaş bana böyle söyledi. Ne? Kamp için Hazar Göl çok uygun. Ben Elazığ'dan Hazar Göl'e vardı.
Göl kenarına çadır kuran Kameda kamp yapıyordu. Dişini fırçalarken bıçaklı saldırıya uğradı.
Her yemek sonra diş fırçalamak yapıyorum. Her zaman, her zaman. Bu benim için çok önemli. İnsan bana kızıyor. Eniden bıçak, kadın bıçak çıktı. Sonra kişi.
Neye uğradığını şaşıran Japon turist hastanede tedavi altına alındı.
Şu an hasta stabil, takip ediyoruz, yani 3. günü evine göndermeyi düşünüyoruz.
Bıçaklı saldırgansa kısa sürede yakalandı ve çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.